Efendilerimizin hizmet düşüncesi ve ulaştıkları buğdu izah eder misiniz? Çok uzun sahabi, yıllarca siz sahabi dinlediniz ama daha yüzlerce yıl onlar anlatılsa değer. Çünkü onlar kıvamında bir toplumu temsil ederler. Onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme muhasır olmanın insibağı, boyası, çehrelerinde, vicdanlarında bir cemaattir. Efendimiz'in fırçasıyla şekillenmiş insanlardır. Dünyalar durdukça anlatılsa değer onlar için. Ama hatırlarsanız bir yerde bir beş tehlike, altı felaket gibi bazı şeyleri sıralamasa dedin de şu da dikkatinizi arz etmiştim. Sahabi, sahabi hayatı, sahabi anlayışı, sahabi felsefesi çok önemlidir. Fakat bunlar gaye hayal olmalı. Yakalanmaya çalışılmalı. O hususi insibağın onlara vurduğu, sürdüğü, çektiği, o hususi renk tonu o yakalanamasa bile bence işte o yeşilin hangi tonu en son yakalanabilecekse mavinin veya en son yakalanması gerekli olan hangi tonu ise bence o yakalanmalı. İki felaket dedim ben. Bunlardan bir tanesi başkalarının dasitani hayatlarını anlatarak hep bununla teselli olma. Çok defa bizim tekke ve zaviyelerimizde evliya, asfiya, ebrara ait menkibeler nakledilerek bununla teselli olunmuş ama acaba evliya olmaya, asfiya olmaya, ebrar olmaya, mukarrebin olmaya giden yollar hangi menfezden geçiyor? Yolları araştırılmamıştır hep başkalarının halleriyle teselli olunmuş bu bence büyük bir felakettir. İlerlemenin yükselmenin yolunu kesmiş bir gulyabani düşüncedir bu. Bu nurdan helazonda bence bu gulyabaniler bertaraf edilmeli. Başkalarını yükseldiği o helazonda na mütenahiliyə ulaşan o helazonda çağımızın insanı da yükselebilme yollarını araştırmalıdır. Bu felaket bertaraf edilmelidir. Tam bunun mukabili bir başka bela da şudur. Günümüzde bu türlü şeylere insanlar açık olmadığından dolayı, ruhlar manaya kapalı olduklarından dolayı, veli nedir, safi nedir, nebi nedir, bunlara gelen varidat nedir, bunların Allah'la münasebeti nedir, rüyaları nedir, hülyaları nedir, hayatları nedir, nasıl bir buğutta yaşarlar? Bunu bilemeyen günümüzün bağışlayın, pek çok nadanları o büyük insanları kendileri gibi farz ederek e işte çok şükür biz de olabildiğimiz kadar olduk demekte. Belki kendilerini bir Şazeli gibi, bir Ahmet Vedevi gibi, bir Ahmet Ufai gibi, bir Şahi Ceylanı gibi, bir Nakşibend gibi, bir Yesevi gibi, bir Mevlana gibi görmekteler. Ve bilmediklerinden, alemi kendi menzillerine indirdiklerinden dolayı da bu büyük zatları tenkite cüret etmektedirler. Bırakın onu, dün tasviye çalıştığım bir kitapta sahabe-i kiramın ve Efendimiz'in sallallahu aleyhi ve sellem tenkitine verilmiş cevaplar var. Peygamber tenkiti söz konusu. Sahabi tenkiti söz konusu. Hadisin tenkiti söz konusu. O hadisi ilhamla, vasıtayla, vasıtasız neyse getiren aradaki vasıtaların cibril Emin'in tenkiti söz konusu. Akla tam girmediğinden dolayı bazı ayatü beyinatın tenkiti söz konusu. Hafizan Allah. Bir kere Enes deyip tenkite başladı mı? Ebu Hüreyre deyip tenkite başladı mı? Abdullah ibni Ömer deyip tenkite başladı mı? Bu hemen çarçabuk üç adımda Allah Resulü'ne varılır. Ve derken Cibril'e hafizan Allah işgiler Kur'an'a dayanır. Müsteşriklerin, gosiyerlerin, şahitlerin arzu ettiği de budur bence. Ve bugün yapılmak istenen de odur. İşte günümüzde bir kısım bilmezlerin uğradıkları, bunlar da cehalet sede diyelim, Marifet de denebilir. Bu hususta daha ziyade marifet söz konusudur. Çünkü vicdan kültürü esas. Allah bilgisi. Bunlara marifet de de diyebiliriz. Yaralı zavallılar. Hiçbir şey bilmiyor. Hiç ufku yok. Rüyasında bile o alemlere misafir olmamış. Onun için kendi oralara çıkması şöyle dursun. Onları kendi seviyesine indiriyor. Onların görüp anlattıkları her şeyi de herhalde yalan nazarıyla bakıyor onlara. Hafizan Allah. Bağışlayın. Bu iki felaket. Evet, ben sözü şuraya getireceğim. Sahabe efendilerimiz hususi insibalarıyla büyüklerimiz olması itibariyle müsellem bizim için. Büyüklerimiz. Onlara o umumi fazilette kimsenin ulaşması mümkün değildir. Fakat pekala hususi fazilette bazı devirlere ait hususi işlerde bazı kimselerin onlara ulaşması onların temsil ettikleri şeyleri, aynı şeyleri temsil etmesi mümkündür. Bence yıkalım. Bu helazonda önümüzü çeken, kesen bu gulebanice düşünceyi yıkalım ve biz de sahabeyi kendi düşüncesi içinde, kendi hayat felsefesi içinde, kendi anlayışı içinde yakalamaya çalışalım. Selçukların bidayeti gibi, Karahanlıların bidayeti gibi, Osmanlıların bidayeti gibi. O saf anlayışı, saf düşünceyi duru felsefeyi hayatımızı hayat yapalım ve onunla yeni bir dünya kurmaya çalışalım inşallah Teala. Evet. Gördüğünüz gibi sabi tafsil ve izaha girmedim. Bence bundan sonra onların o mübarek hayatı seniyelerini hayatımıza hayat kılma yolları araştırmalıdır.